Hayattan zevk alamıyorsun. Yapabileceğinin en iyisini yapmıyorsun. Her gün sabah kalkıp akşam yatana kadar aynı şeyleri yapıyorsun. Günün sonundaysa için pişmanlıkla doluyor. Çünkü daha iyisini yapabileceğini biliyorsun. Elinden gelenin en iyisini yapmadığını, potansiyelinin açığa çıkmadığını içten içe biliyorsun. İçten içe bütün bunları bilmene rağmen fare gibi çarkta koşmaya devam etmenin tek nedeni dijital bağımlı olman. Evet, dijital bağımlısın. Her öğün yemek yerken bir şeyler izleme ihtiyacı hissediyorsun. Her boş kaldığında uyarana ihtiyaç duyuyorsun. Bu uyaran genelde YouTube, Instagram gibi platformlar oluyor. 2 dakika boş kalırsan acaba gündemde bir şey kaçırdım mı diye Twitter'a giriyorsun. Dijital bağımlılığından kurtulamadığın sürece bireysel potansiyelini asla dışarı çıkaramayacaksın ve ortalama bir birey olmaya mahkum kalacaksın. Çünkü sürekli başkalarının gündemiyle ilgileneceksin. Kendi adıma gündemden uzağım. Bir teknoloji yayıncısı olarak günde 10 dakika telefona bakıyorum. Yaptığım işte başarılıyım, öğreniyorum, gelişiyorum, değiştiriyorum. Çalışmalarımın sonuçlarını görüyorum ve en önemlisi hayattan keyif alıyorum. İçsel bir keyiften bahsediyorum. Instagram'da Reels izleyip 10 dakika boyunca aldığın içi boş bir keyif değil. Ama hep böyle değildim. Çünkü ben de fare çarkının içerisindeydim. Merak etme, sana dijital detoks yapmanı önermeyeceğim. 30 gün sosyal medya kullanma gibi saçma sapan meydan okumalar da önermeyeceğim. Çünkü bunlar işe yaramıyor. Dijital minimalizmin hayatında çalışması için dünyaya bakış açının değişmesi lazım. Bu videoda bakış açını değiştireceğim. Burada anlatacaklarım yıllar boyunca okuduğum kitaplar ve direkt deneyimime dair olacak. Yıllar boyunca düşüp kalkarak öğrendiğim deneyimleri sizlere aktaracağım. Bu bilgileri okulda öğrenemezsin. Ailen, arkadaşların, hocaların sana öğretemez. Çünkü hepsi bu fare çarkında koşuyor. Kendileri daha fare çarkında koştuğunun farkında değil ki sana nasıl öğretsin. Olur da bu videoyu sonuna kadar izlersen hayatın pozitif bir yöne evrilecek ve içindeki gerçek potansiyeli dışarı çıkarabileceksin. Bu arada bu video katıl üyelerimiz tarafından seçildi. Siz de anketle her ay bir video belirlemek istiyorsanız üyelerimiz arasına katılabilirsiniz. Dikkat et, sabah kalktığın andan itibaren bildirim bombardımanında tutuluyorsun. Birileri sana mailler atmış, mesajlar atmış, takip ettiğin içerik üreticileri yeni videolar çekmiş, bir şeyler paylaşılmış. Sabah kalktığın andan itibaren birilerinin ajandasıyla meşgul oluyorsun. İlk anlaman gereken şey dikkat eşittir para. Dikkatini kim çekerse orası direkt veya indirekt para kazanıyor. Herkes senin dikkatini bir yere çekmek için kapışıyor. Hayatın o kadar hızlı ki sabah kalktığında bütün bildirimleri okuyup mesajları yanıtlasan bile kahvaltını yaptıktan sonra telefonun yine bir şeylerle dolmaya başlıyor. Dolayısıyla kendini bu hayat stiline alıştırıyorsun. O kadar alışıyorsun ki artık gerçekten boş kalabildiğinde bile bildirim istiyorsun. Uyaran istiyorsun. Geçtiğimiz günlerde kardeşim öğle yemeğini yiyordu ve YouTube'da bir kanal izliyordu. Bir soru sordum. En son ne zaman yemek yerken bir şey izlemedin? Hatırlamıyorum diye cevap verdi. İşte bu yüzden asla dopamin detoksun işe yaramayacak. Hayatını öyle konumlandırmışsın ki sürekli uyarana ihtiyaç hissediyorsun. Bir dakika bile boş kalıp düşüncelerine dalmaya razı değilsin. Öğle yemeğini yerken bile bir şeyler izlemek zorunda hissediyorsun. O zaman burada ikinci anlamamız gereken şey, hayat stilin seni sürekli uyarana mahkum bırakıyor. Bilgi çağının seni sürekli yeni içerikle bombardımana sokması sende FOMO oluşturuyor. Bir şeyler kaçırdın mı diye düşünüyorsun ve asla kendi başına yalnız kalamıyorsun. Halbuki dünyadaki güzel şeylerin büyük çoğunluğu birileri sıkıldığı için üretildi. Sürekli beynini uyaranlarla meşgul edersen nasıl hayat hakkında, kendin hakkında, işin hakkında içgörüler elde edebilirsin? Kendim şunu hayal etmeyi seviyorum. Sanki yanımda görünmeyen ama benim ilerlememi, bir şeyler başarmamı isteyen melekler var.
Bu melekleri sürekli uyaranlarla meşgul olduğunuzda duyamıyorsunuz ama ne zaman ki birazcık boş kalıp içe dönerseniz bu meleklerin size fısıldadıkları kelimeleri duymaya başlıyorsunuz. Gerçekte melekler olabilir veya olmayabilir ama içgörü dediğimiz şey sıkılmakla başlıyor. Sıkılmadan asla ama asla hayatta ilerleyemeyeceksin çünkü üretebileceğin içgörülerinden mahrum kalıyorsun. Yani aslında dijital minimalizm dediğimiz şeyi anlaması güç değil. Sadece şu 3 noktayı kavraman lazım. 1. Dikkat eşittir para olduğunun farkına var. İnsanlar senin dikkatin için yarış halindeler. 2. Hayatının çok hızlı olmasından dolayı uyarana bağımlı oluyorsun ve kendinle yalnız kalamıyorsun. 3. Yalnız kalamadığın için hayatında önemli derecede ilerlemeni sağlayacak içgörülerden mahrum kalıyorsun. Peki o zaman bu sorunun çözümlerine? Hayatını %50 yavaşlat. Pratikte bu ne demek? Sabah kalktığında hemen telefonu eline alma. Gerekmeyen uygulamaların bildirimlerini kapat. Yemek yerken bir şeyler izleme. Kendini gözlemle ve boş kaldığın her dakika maillerini okuma, mesajlarını açma isteğinin farkına var. Ana başlığımız hayatını %50 yavaşlatmak. Kendi maddelerinizi ekleyebilirsiniz ancak bunları sonsuza kadar böyle yapın demiyorum. Hayat stilinize uygun olduğu biçimde yapabilirsiniz. Şahsen ben pek sosyal medya kullanmıyorum. Telefonumda uygulamaları yüklü değil ama benim yüklü değil diye size aynısını dayatamam. Ya da ben çoğunlukla yemek yerken bir şeyler izlemiyorum. Kendimle baş başa yiyorum ama bazen de izleyebiliyorum. Buradaki amaç ölümüne yapacağınız bir kural kitabı oluşturmak değil, sadece kendinizin farkında olmak. Bunu belki şöyle daha iyi açıklayabilirim. Diyelim odanıza girdiniz ve odanız karanlık. İlk yaptığınız şey ne olur? Işığı açmak. Düşünmezsiniz bile. Bunun için düşünce gücü harcamanıza gerek yok. Eliniz açma kapama tuşuna gider ve ışığı açarsınız. İşte boş kaldığın her dakika kendini uyaranla meşgul etmek de düşündüğün bir şey değil. Boş kalır kalmaz düşünmeden Instagram'ı açıyorsun. Bizim burada yapmak istediğimiz şey hayatını %50 yavaşlatarak bu davranışlarının bilincine varman. %50 yavaşlatma kurallarını kendinize uygun bir biçimde adapte edeceksiniz. Önemli olayları asla kaçırmayacağının farkına var. Çoğu insan sosyal medyaya girmediğinde önemli olayları kaçıracakmış gibi hissediyor. Buna FOMO yani Fear of Missing Out diyoruz. Kendim asla haber takip etmiyorum. Sosyal medya kullanmıyorum ve buna rağmen büyük olaylardan haberim oluyor. Nasıl mı? İlla ki çevremden birileri söylüyor. Bazen izleyicilerim, bazen ailem, arkadaşlarım. Emin ol sen sosyal medyaya girmediğinde dünya yıkılmayacak ve dünya yıkılırsa da haberin olacak. Bir şeyler kaçırıyorum diye her sosyal medyaya girdiğinde aslında kendi başarının önüne geçiyorsun. Önceliklerinin farkına var. Dikkat eşittir para dedik. Şu an bu videoyu tıklayıp izlediğin için ben belli bir ölçüde reklam geliri kazanıyorum. YouTube belli bir ölçüde para kazanıyor. Ve fark et, YouTube'un geri kalanı senin dikkatin için kapışıyor. Sağ tarafta başka videolar var, üstte bildirimlerim var. Bir anda telefonla bir mesaj, mail gelebilir. Bir uygulamadan yemek bildirimi gelebilir. Diğer sosyal medya uygulamaları ilgini çekecek bir bildirim gönderebilir. Eğer ki sen önceliklerinin farkına varmazsan başkaları senin yerine önceliklerini belirler. Sabah kalkar kalkmaz yaptığım tek şey yüzümü yıkamak, ardından o günkü en önemli işim neyse ona başlamak. Eğer ki ben önceliğimi bilmezsem ve telefonu elime alırsam başkaları benim önceliğimi belirleyecek. Akşam yatmadan önce veya sabah kalkar kalkmaz günün en zor işinden En kolay işine doğru bir yapılacaklar listesi oluşturmanı tavsiye ederim. Hiçbir uyaran olmadan hiçbir şey yapmadığın 10 dakikayı kendine ayır. 10 dakika boyunca tavana bak, meditasyon yap, yürüyüşe çık ama müzik veya podcast dinleme. Düşüncelerinle baş başa kal. Emin ol her gün 10 dakika bile kendine yalnız kalman sana inanılmaz farkındalık kazandıracak. Değişime karşı direncin geleceğinden haberdar ol. Dünyada, toplumda ve bireysel hayatında ne zaman bir değişiklik olursa olsun inanılmaz bir dirençle karşılaşırsın. Spora veya bir yetenek öğrenmeye başladığın haftalar hastalanman tesadüf mü? Bilincin o kadar hileci ki değişime karşı durabilmek için yalandan hastalık bile üretebilir. Az önce birçok şey söyledim ama muhtemelen hepsini bir anda hayatında uygulaman imkansız. Çünkü bu söylediklerim bir anda olabilecek şeyler değil. Zamanla anlattıklarımın gerçekten farkına vararak başarabileceğin şeyler. En azından şu anda ne ile karşı karşıya olduğunu biliyorsun. Düşman önünde artık göründü ama düşmanın görünmesi onu yeneceğin anlamına gelmiyor. Veya düşmanı bir gün yendiğinde öldürmüyorsun. O düşman her zaman orada olacak. Dijital dünya her zaman senin dikkatini kendi çıkarları doğrultusunda çekmeye çalışacak. Yenilirsen pes etme. Yenilmen doğal. Yıllardır yaşadığın hızlı hayat stilini bir anda yavaşa çevirmen çok zor. Ama farkında oldukça, bu pratikleri yaptıkça, içgörülerini daha fazla duydukça, kaliteli mutluluğu daha fazla tattıkça düşmanı her gün yenmen daha da kolaylaşacak. Düşsen de pes etmeden kalkıp dövüşmeye devam et.